Çocuklar otuz beşinci haftaya hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu hafta normalde dışarıda yapmamız gerekiyordu ama biliyorsunuz ben biraz hastayım. O yüzden evde yapıyoruz ve bu hafta farklı bir şey yapacağız.
Ne?
Biliyorsunuz sizin ayda bir market alışveriş hakkınız var.
Evet.
Toplam kaç sektirirseniz önümüzdeki hafta o kadarlık bütçeniz olacak çocuklar. Mesela toplam üç yüz yaptınız. Markete gittiğimizde üç yüz T L'lik alışveriş yapabileceksiniz.
De bence şöyle olsun.
Bilgin olsun.
Bak mesela toplamımız dört yüz on üç oldu.
Tamam.
Onu en yakın yuvarla şeye yuvarlayalım.
Tamam, dört yüz on beş olur. Yukarıya doğru yuvarlarız.
Yok, dört yüz on.
Tamam, yukarıya doğru yuvarlarız.
Tamam.
Niye aşağıya doğru yuvarlayalım?
Hı.
Anlaşt- <coughs> Anlaştık mı çocuklar?
Anlaştık.
Nasıl?
Güzel.
Kaç sektirirseniz toplam markete gittiğimizde o kadarlık paranız olacak. beş yüz yapın, beş yüz T L ile gidin. üç yüz yaparsanız üç yüz ile gidersiniz. Geçen hafta üç yüz yapmışsınız yaklaşık. üç yüz bile değil.
Ha, toplamımız.
Evet, toplamınız.
Evet.
iki yüz doksan üç yapmışsınız. iki yüz doksan üçte kalırsınız. Yani kendi... <coughs> yani burada önemli olan fazla top sektirmeniz.
Evet.
Ve bu hafta Trabzonspor Galatasaray derbisine şahitlik edeceğiz. Yusuf Emre Trabzonspor'la Galatasaray karşısında kazasız belasız ilerleyebilecek mi? Merakla bekliyoruz. Sen neden oraya oturuyorsun Ömer Eymen?
Hadi yazmak için.
İlk Yusuf Emre'den mi başlayacak?
Evet, her zaman öyle ya.
Tamam. Beşiktaş Adana Demirspor'u konuk ediyor. Konyaspor Çaykur Rizespor'la oynuyor. Şampiyonluk yolunda bakalım Fenerbahçe. Fenerbahçe yükselen bir yıldızdı. Başakşehir Fenerbahçe karşısında maça başlıyor. Fenerbahçe burayı kazasız atlatırsa şampiyonluk yolunda büyük bir aşama kat etmiş olacak. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Başakşehir on altı gol atabiliyor. Fenerbahçe bakalım. Son haftalardır kazanan Fenerbahçe bu virajı dönebilecek mi? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on.
De sol ayağıma gelmeseydi daha çok sektirirdim.
Evet, sektirebilirdin.
Tam ortaya yazdım.
Başakşehir on altı, Fenerbahçe on. Fenerbahçe haftalar sonra, evet.
Tam ortaya yazdım.
Haftalar sonra mağlubiyetle tanışıyor. Gaziantep Alanya Spor maçıyla devam ediyoruz. Alanya adına Ömer Eymen dört, beş, altı, yedi, yedi sektirebiliyor. Market alışverişinde belli ki paranız olmayacak çocuklar. Gaziantep Futbol Kulübü adına Yusuf Emre bakalım kaç gol atabilecek?
bir, iki, üç, dört, beş. beş mi? Şınav çek şimdi. beş sayılmıyor. bir, iki, üç, dört, beş. Yusuf Emre tekrardan sektiriyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz. Ne oldu oğlum size? Çocuklar. Bu ne oğlum, top sektiremiyorsunuz ya. Konya Spor, Çaykur Rizespor'u konuk ediyor. Siz var ya bu gidişle marketten hiçbir şey alamayacaksınız. Konya Spor bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on. Yusuf Emre Konya Spor'la on gol atabiliyor. Çaykur Rizespor bakalım kaç golle karşılık verebilecek? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Konya on, Çaykur Rizespor on. Eyüp Spor Kasımpaşa maçıyla devam ediyoruz.
Paramız olmadı ki ya.
Efendim?
Paramız olmadı.
Sektirin oğlum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. Ömer Eymen yirmi yedi gol atıyor.
Dede bak ben önceki haftada niye bu, bu az önceki maçlarda böyle sektirdim biliyor musun?
Kasımpaşa'yla yirmi yedi sıfır öne geçiyor.
Çünkü bak ben biraz böyle kasıyorum, sonra rahatlatıyorum kendimi.
Evet.
Az öncelerinde direkt kendimi kastım.
<laughs> Bakalım Eyüp Spor'la Yusuf Emre kaç golle karşılık verebilecek? bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı. altı golle karşılık verebilir.
Oo, oo.
Nereye vurdun? Yusuf Emre oğlum ne oldu sana ya? Top sektiren Yusuf Emre'ye ne oldu?
Şu an önündeyim.
Evet, sen kardeşini geçeceksin büyük ihtimal. altı mı sektirdi? altı. Eyüp altı.
Bir daha sektir.
Kasımpaşa yirmi yedi. Ve Trabzonspor Galatasaray maçıyla devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on beş. Yusuf Emre ilk defa on beş yaptı bugün. Yok, on altı yapmış ilk maçta. Yusuf Emre on beş. Galatasaray bakalım kaç golle karşılık verebilecek? bir, iki, üç, dört, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on dört, on beş, on altı, on yedi.
Ömer Eymen on yedi golle Trabzonspor mağlubiyetle tanışıyor.
Yüzde elli altı.
<coughs> Trabzonspor yeniliyor. Ömer Eymen toplam gol sayısında Yusuf Emre'nin önünde. Muhtemelen sen bugün Yusuf Emre'yi yeneceksin Ömer Eymen. Sivasspor Bodrum maçıyla devam ediyoruz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Bodrum adına Ömer Eymen on üç gol atıyor. Sivasspor'la Yusuf Emre bir, iki, üç, dört.
Ya.
Bir daha sektir. Yusuf Emre bugün neler oldu? Sen de mi hastasın oğlum?
Hadi ben şey Galatasaray yazmamış.
Efendim?
Galatasaray yazmamış.
on yedi gol attın Galatasaray'la.
Ha. Hayır, o değil.
Sivasspor daha sektirmedi Yusuf Emre.
Ben Sivasspor'a sektirmedim daha.
Sektir bakayım. Yusuf Emre Sivasspor'la bir, iki, üç, dört, beş, beş gol atabiliyor. Bir daha şınav çek şimdi. <coughs> Yusuf Emre tekrardan geliyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Yusuf Emre on altı gol atıyor Sivasspor'la. Sivas on altı, Bodrum on üç.
Beşiktaş.
Ve Beşiktaş. Bakalım evinde Adana Demirspor'u yenebilecek mi? Trabzon maç kaybetti. Konya berabere kaldı. Bakalım. iki, üç, dört, altı, yedi. Yusuf Emre Beşiktaş'la yedi gol atabiliyor. Yusuf Emre sen unutmuşsun oğlum top sektirmeyi. Havalara mı girdin? Kendini bir şey mi zannetmeye başladın?
Yo.
Ha?
Yo.
Ne oğlum bu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört. Adana Demirspor on dört, Beşiktaş yedi. Ha? Ne yapıyorsun oğlum? Ben bu ligin sonunda abin seni geçer diye diyordum zaten. Hakikaten de geçiyor. Şuraya bak. yetmiş dokuz, doksan sekiz geçiyor işte.
Ha, çok geçiyor.
Senden daha iyi sektiriyor şu an.
Önceki hafta aramızdaki farka bak.
Baksana farkı indirmiş bir önceki hafta. bire indirmiş. Bak şimdi de önüne geçmiş. Top sektirmede senin önüne geçiyor abim, ben sana söyleyeyim. Göztepe Hatay maçıyla devam ediyoruz. Ömer Eymen.
Öyle dersen tabii bir sektörü.
Ne?
Bir sektörü işte.
Tamam. <coughs> Şınav çekiyor işte. Bak öksürüyorum zaten Yusuf Emre.
Ömer Eymen Hatay Spor'la üç, dört, beş, altı. Nazar değdi Ömer Eymen'e.
De konuşmayın o zaman.
<laughs> Yusuf Emre Göztepe ile bakalım kaç golle karşılık verebilecek?
Sen
bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on dört. Yusuf Emre on dört golle karşılık verebiliyor ve toplam gol sayısını doksan üçe getiriyor. Ömer Eymen toplam gol sayısında yüz dört, Yusuf Emre doksan üç. Toplam elinize geçen para miktarı yüz doksan yedi T L şu an. Yusuf Emre son maça çıktı. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Yusuf Emre Kayseri Spor'la on bir gol attı.
dedi ilk defa Yusuf Emre'nin önüne geçeceğim.
Ömer Eymen için tarihi bir ana şahitlik ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz. Ömer Eymen sekiz gol atıyor. Ve toplam gol sayısı yüz on iki.
Ve
Yusuf Emre yüz dört, Ömer Eymen yüz on iki.
Ya çok sanki rekorunu geçmiş.
evet.
Fark etmez oğlum, böyle böyle geçti, geçiyor işte.
Rekor.
Azmetti, çalıştı, geldi, geçti. Yusuf Emre.
Ama daha geçmedi ki.
Bitti ki ama bu hafta. Bu hafta geçti işte.
Evet. Ha bu hafta değil.
Ya ben bak hiç birisini yazmıyor.
Tam bu haftayı en azından önünde bitirdi. Tam bu ligde belki önünde bitiremeyecek ama önümüzdeki sene muhtemelen abin senin önünde olacak.
He çok.
Niye oğlum, şuraya bak.
Çok inanıyorum.
Sektirdiğin toplara bak. dokuz, altı, yedi.
O kadar inandım ki.
O kadar inandın ya da inanmadın.
Hiç inanmıyorum.
Ama
Yani dedi Yusuf Emre'ye kaldırsak benimki yine yüz on iki. Yine üç tane şey alabiliyorum.
toplam paranız iki yüz on altı çocuklar. iki yüz on altı T L'lik alışveriş yapacaksınız. iki yüz on altı T L en son gittiğimizde dört yüz T L falan tutmuştu.
Yani iki yüz yirmi. Artık o kadar alamıyorum.
Hadi bunu yukarıya yuvarladık mı iki yüz yirmi. Hadi iki yüz elli olsun. iki yüz elli T L'lik alışveriş hakkınız var.
Tamam.
Markete girerseniz iki yüz elli T L'lik üç tane bir şey alırsınız.
Bir de şöyle bak e, ikimizin e, ikimizin de tek toplamı değil. İkimizin toplamı iki yüz elli olacak değil mi?
İkinizin toplamı iki yüz elli olacak, evet.
Ha.
Puan durumuna bakalım. Puan durumunda Trabzonspor liderliğini koruyor. Konyaspor ikinci, Kayserispor bir çıkış gerçekleştirmiş. Üçüncü sıraya gelmiş. Beşiktaş dördüncü, Göztepe beşinci. Muhtemelen Trabzonspor bizim ligimizin şampiyon olacak gibi duruyor ama Konyaspor bir sürpriz yapabilir çocuklar.
Ben bu hafta <coughs> hasta olduğum için, daha doğrusu dün hastalandığım için bugün bu çekimi yaparken çok zorlandım. Umarım izleyen kardeşlerim hak verirler. Kusura bakmayın, sadece her hafta salı günü paylaştığımız için bugün paylaştık, yani bunu çektik ve paylaşıyoruz. Çünkü bekleyen kardeşlerim var Seksek Ligi'ne. Ama normalde <coughs> bu şekilde çekim yapmamam gerekiyor diye düşünüyorum. Değil mi? Biraz kötü çünkü. Bak Yusuf Emre'ye bile geçti benim kötülüğüm. Top sektiremedi. Velhasıl kelam, önümüzdeki hafta görüşürüz inşallah çocuklar. Kendinize iyi bakın.